Benim oğlum baş mı kesti? Adam mı devirdi? Çünkü o zaman da Oğuz ilinde baş kesmeyene, adam devirmeyene isim bile vermezlerdi. Onun için yiğidimizin adı bile yoktu. Bezirganlar der, evet hanım, senin yiğit oğlun baş kesti, adam devirdi. Baybüre der, bre benim oğlum at konacak yaşa geldi mi? Fazla bile oldu dediler. Hanım hey, hanım hey, hanım hey. İç Oğuz'un dış Oğuz'un bütün beyleri yeniden geldiler. Kırk deve, kırk koyun kurban ettiler. Pilav dağ gibiydi.
Yüce Hakan sefere gitmiş, Bilge Hatun dokuz doğurmuş. Dokuz oğlan beş yaşına gelmiş, dokuzu birden kılıç kuşanmış.